Koşturduk sokaklarında, şanlı şehrim gözümde yeşil sarıyla. Saldır derim damarda akan kanımla. Ben seninim, şampiyonluk ruhumuzda. Elhamdülillah koşturduk sokaklarında. Şanlı şehrim gözümde yeşil sarıyla. Saldır derim damarda akan kanımla.
Kurumsallaşma adına Şanlıurfaspor'un reklam ve tanıtım adına e, Sayın e, Mahir Çoban'la e, bir yıllık sponsorluk anlaşması yaptık. Bu desteğinden dolayı teşekkür ediyorum. Şanlıurfa Spor'a hayırlı olsun diyorum. Teşekkür ederim. Hem Şanlıurfaspor'a hem Şanlıurfa'nın bir değeri olan Mahir Çoban'a hayırlı olsun diyorum. Mahir Çoban'a bu desteğinden dolayı teşekkür ediyorum.
Sokaklarında, şanlı şehrim gözümde yeşil sarıyla. Saldır derim damarda akan kanımla. Ben seninim, şampiyonluk
Maşallah.